Ben bir şey söylüyorum Hasan Bey. Evet. Vatandaş olarak söylüyorum. Benim iki tane ruhsatlı silahım var. Evet. Ve yıllardır da hakkımdan dolayı aldığım yüzlerce mermim var.
Evet.
Bak ben ölmeden, beni vurmadan, ben asılmadan bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına kimse elini süremez.
Evet.
Evet. Ben bunu Yiğit Bulut olarak söylemiyorum. Benim gibi milyonlarca vatandaş var.
Yüzde elli iki var Yiğit Bey.
Milyonlarca vatandaş var. Bak çok açık söylüyorum. Dış güçler, iç güçler, içerideki yerleşik düzen, gözü dönmüşler, maması kesildiği için elinde dar ağacıyla dolaşanlar. Bizler ölmeden, yani bizim gibi vatandaşlar sonuna kadar tükenmeden bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanının koltuğunu dahi itemezsiniz. Bırakın öyle gazeteden sana sesleniyorum diye mektup yazmak, bırakın aşağılamak, bırakın hakaret etmek, bırakın yurt dışında pazarlık yapmak. Bu ülkenin inanmış, iki bin yirmi üç Türkiye'sine inanan, geleceğe inanan, çocuklarının bu yerleşik düzenin elinde esir olmaması için çalışan milyonlar şehit olmadan Cumhurbaşkanı şehit olmaz.
Evet.
Bu kadar açık söylüyorum.
Evet.
Bu kadar açık söylüyorum. Ha, varsa cesareti olan, varsa denemek isteyen, varsa kendine bu kadar güvenen, hodri meydan.